Merhaba arkadaşlar. Akai ile ittifak görevine gireceğiz Aragami 2'de bugün. Hemen ben görevi alıyorum. Akai ile ittifak kuralım da. Gene sessiz de yapacağız büyük ihtimal. Bu çok sessiz görevleri sevmiyorum. Bir şekilde yakalanıyorsun ya. Yakalanınca da görevi direkt iptal ediyor. Tabii umarım öyle olmaz. Olmazsa çok sevinirim. Evet. Bir. Bunu burada kullanabilirim sanırım. Ben bu mesajı nereye bırakacağım acaba? Bu binanın içine bırakacağım o zaman da. O en yukarı çıkacağım değil mi? Ben hatırladım burayı. Geçen sefer ben buraya gelmiştim yine. Şuradan zıplaya zıplaya yukarı çıkabilirim umarım. Hadi arkadaşım çok yavaş hareket ediyorum. Bayıltamıyor olsak o büyük bir sıkıntı olurdu bize de. İyi ki onu iptal etmemişler yani. Ha. Buranın çıkışı yok. O zaman buradan mı gideceğim gene? O sanırım Lady Miyoshi'nin çıktığı yere doğru gideceğiz. Var mı kimse?
Ha, kapı açık. Umarım yakınlarda yer vardır ya. O kadar yaptık. Ben nasıl ineceğim aşağı? Bir kat daha var mı? Olsaydı çok iyi olurdu. Yok. Neyse. Önemli değil. İlla bir çıkış yolumuz vardır bizim. Şöyle yapsak. Böyle yapmam daha kötü oldu. Bak böyle strese giriyorum ben. Umarım beni görmez. Sen niye bu tarafa geliyorsun şimdi? Yukarı çıkabiliyorsam çok iyi olurdu. Buraya zıplarsam. Hesapladığım gibi olur umarım. Evet, hatırladım. Buna yakalanmazsam ben gideceğim yeri anladım.
O öldüremiyoruz. Bak stres oldum gene ya. Karıştırma ortalığı arkadaşım. Evet. Neyse biraz bekleyeceğiz. Ama anladım ben ne yapacağımı şimdi. Önemli olan biraz uzadı ama önemli olan bitirebilmekti. Gereksiz yere uzadı ama. Yani biraz öyle oldu. Evet. Akai'ye de mesajımızı ilettik arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Katashi ile konuşayım. Evet, bu bölümde konuşayım. Nerede o? Aman hiç tahtanın oraya geleyim falan deme yani. Hep bizi ayağınıza çağırın. O nedir ya?
終わり。ロショ
Eyvallah. Başkalarıyla konuş derken sen değilsin.
赤tsubuyaku交渉。
Tsubuyaku.
Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Başkalarıyla konuşu bir dahaki bölümde yapacağım. Bu arkadaş da bana bakıyor. Niye bakıyor bilmiyorum. Neyse, abone olmayı unutmayın. Şu karşındaki arkadaşın adına abone olun. Videoyu beğenin. Yorum sizin takdiriniz. Görüşmek üzere.